Hemhal Kadın programından merhabalar. Bugünkü konuğum Rümeysa Çamdereli. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk.
Rümeysa'yı kısaca herkes tanıyor da aslında kendini tanımladığı genelde sanatçı, Müslüman, aktivist, anne. Ama onun dışında birçok kimliği de var. Kabataş Erkek Lisesi'nde okuyarak aslında <laughs> mücadelenin ilk adımı atmış orada. Arkasından Boğaziçi, Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği, sanat yönü, elektro gitar çalan bir kadın arkadaşımız, aktivist, araştırmacı, birçok yönüyle bugün Rümeysa, Rümeysa üzerinden de kadınlara yönelik şiddeti konuşalım.
Hı hı.
yirmi beş Kasım yoğunluklu olarak senin de programların vardı. Hani kadınlara karşı uluslararası şiddet günü olarak anımsanıyor ama her gün bu kadın şiddetini yaşıyoruz, duyuyoruz. Senin hayatında da hani bireysel şiddet, fiziki şiddet görmemiş olabilirsin ama sen de şiddetle aslında Kabataş Lisesi'nde başörtüsüyle başladın değil mi? Biraz kısaca değinir misin oraya?
Tabii biraz zaman <laughs> oldu. iki bin iki yılında ben Kabataş Erkek Lisesi'nde okumaya başladım. Ee, o zaman ki sanırım bir süredir de öyle tek başörtülü öğrenciydim. Ve tek başörtülü öğrenci olmama rağmen nasıl bir cesaretti bilmiyorum o zaman, sonuçta on üç on dört yaşında. Her gün, e, o Ortaköy'deki kapıdaki açık kapıda, e, adımımı atarken açıyordum başımı. Yani her gün protesto ediyor gibi, e, idim yani. Kabataş'ta o dönemde özellikle daha böyle bir Kemalizmin kalesi olarak anılan bir yerdi. Hocalarımız çok gerçekten çok ayrımcılıkla yüzleştiğim çok fazla şey oldu, e, okul hayatım boyunca. Okuldan o hırsla birinci olarak mezun oldum. Gerçekten yaptığım tek şey neredeyse ders çalışmakmış. Onu düşünüyorum geri dönüp bakınca. Tam onunla mücadele için. E, okul birinciliği konuşmamı bile yaptırmamaya çalıştılar.
Başörtüsü yüzünden.
Başörtüsü yüzünden. Çünkü başörtülü yapacağımı düşündüler o konuşmayı. Sonra ben yine onların, e, faydasına olacak şekilde sizi zora sokmayacağım diyerek gittim ve konuşmamı yaptım. Ama her zaman bilindi benim başörtülü olduğum. Yani o zaman, e, başörtümün fiziksel olarak kafamda olmasının, e, çok da bir şey ifade etmediğini, başörtülülük diye bir şey olduğunu, Müslüman olmanın, Müslüman bir kadın olarak ne demek olmanın o, o zaman öğrendim aslında.
Var olman. Sonra bir de Boğaziçi'nde senin başörtünle halaya durman da <laughs> konu oldu, gazetelere manşet oldu. Ben seni Kardeş Türküler'de gitar çalarken işte başörtülü bir kadının orada gitar çalması böyle bir anda dikkatleri üzerine çektin ama iki taraftan da lince uğradın. Hem Müslüman kesimden lince uğradın hem seküler kesimden lince uğradın. Yani buradaki bu lince uğraman, özellikle bu Müslüman kesim tarafından lince uğraman seni nasıl bir duyguya yöneltti? Yani nasıl bir profil çizdin kendin için? Hayatında neyi değiştirdi veya?
Ee, yani ilk o söylediğiniz haber, e, ben Boğaziçi Üniversitesi Folklor Kulübü'nde çalışırken oldu ve ilk senemde, daha sahneye ilk çıkışımdı aslında, ilk gösteride, e, yer alışımdı, e, ve, İlk daha gösteride yer alışımın bile haber ol, haber niteliği taşıdığını görmek ve manşetten çıkmıştı o haber. Kendimi böyle gazete küpürlerinde görmek, yani böyle bir bakkalın yanında geçerken kendimle karşılaştım gazetenin ön sayfasında seviyesinde bir şeydi. O gerçekten benim için başlangıçta bir yol çizmeme vesile oldu. Yani her zaman zaten işte zulmün karşısında durma vesaire gibi yetiştirilen bir çocuktum ama orada şeyi gördüm. Benim öyle kendi keyfime gitar çalabilecek bir lüksüm olmayacak bundan sonraki kısımda. Ya bırakacağım bu işi tamamen ve keyfime bakacağım ya da bu işi politik bir mesele olarak gündeme alacağım. Benim için öyle bir hat çizdi aslında. Zaten hep böyle bir ses, bir ses çıkarma, farklı meselelere cevap oluşturma derdim vardı. E, Folklor Kulübü de biraz öyle bir yerdi. Zaten Kardeş Türküler'in çıktığı yer Folklor Kulübü. Oradaki bütün o politik meselenin sonrasında Kardeş Türküler'in de bir parçası oldum. Orada genelde zaten daha sahnede bir kadın görmenin de hiç konuşulmadığı zamanlardı.
Evet.
Hiç böyle bir şeyin söz konusu bile olamayacağı zamanlardı aslında. Yani işte kendimi göstermeye çalışmakla, işte Müslüman olmamakla, işte zaten şey vardı klasik, başını aç, çıkar o başındakini, yakışmıyorsun başörtüsüne vesaire gibi şeylerle karşılaştım. Yani seküler dünya içinde fazla sevildiğimi düşünüyorum. Yani o kısım da bence ayrıca başka türlü bir ayrımcılık oldu.
Ama o zaman şöyle manşetler de vardı. Bu başörtülünün Boğaziçi'nde ne işi var? Aslında Boğaziçi seni korudu da diğer dışarıda olan herhalde yani, değil mi?
Evet evet, Cumhuriyet'te vesaire haber olmuştu, hatırlıyorum. Oralarda da çünkü başörtüsü yasağı daha devam ediyordu aslında. Ve Boğaziçi Üniversitesi'nin özgün duruşu dert olan bir şeydi. Yani o dönem işte Orhan Pamuk'a ödül verilmişti vesaire. Boğaziçi kendi muhalif tavrını ortaya koyduğu bir dönemden geçiyordu. O yüzden de onunla birlikte anılarak da çok fazla şeye maruz kaldı. Özellikle başörtüsü yasağının böyle delinebilen bir şey olmasını fark edilmesi çok büyük bir dehşet e, oluşturdu gerçekten, özellikle o başörtüsüne karşı olan kesim içerisinde. Bir de daha özgürlükçü kesimler dediğim gibi biraz fazla sevdiler. Yani işte öyle yazılar oldu. Çok fazla destekleyen, yani benim davaya ihanetle suçlanmama neden olacak seviyede işte, yani hani ne güzel işte bu döngüden çıktın, özgürleştin falan gibi şeyler. Yani onların söylediği kadar e, takdir edilecek bir şeydi benim için. Çünkü gerçekten ol, olabilecek bir şey olmalıydı. Ne de işte böyle aşağılanacak ya da kötü sözler söylenecek bir şeydi. Benim için çok doğalında akan bir şeydi aslında ama evet, politik bir karşılığı olduğunu anladım o noktalarda.
Rümeysa, bir de yani senin yaşadıklarından sonra tepkisel olarak bir şey oldu değil mi? Reçel Bloğu oluşturdunuz bir grup kadınla birlikte. Oranın editörlerinden birisin. Oraya böyle hani o dönemler sanki bu başörtülü kadınların yaşadıkları hani mağdur sınıfıydı diye düşünüyorum. Ses, çok sesleri çıkmıyordu, çıkaramıyorlardı veya toplumsal olarak da buna çok izin vermiyor. Ama o site Birçok hatta böyle müstehar isimle yazan kadınlar da vardı. Burada en çok işlenen şiddet türü neydi? Yani sizi en çok hani biz bu konuyla ilgilenelim, yani bu da yaşanıyormuş dediğiniz neler oldu Reçel'de? Neyi duydunuz?
Reçel gerçekten çok öğretici bir şeydi bizim adımıza ee, ve bu e, yine bence başörtüsü meselesiyle çok da ilişkiliydi Reçel'in kurulma süreci de. Çünkü iki bin on üç Kadına Şiddete Karşı Müslümanlar İnisiyatifi'nin kuruluşu, iki bin on dört Reçel Blog'un kuruluşu, bunlar çok tesadüfi zamanlar değil bence. Başörtüsü yasaklarının uygulamadan kalkması, yani daha doğrusu zaten olmayan bir yasağın olmadığının adını konması şeklinde ilerleyen bir e, zaman oldu. Oralarda Reçel'e gelen şeylerin bir kısmı gerçekten Müslüman bir kadın olmanın onlara getirdiği yükü, özellikle homojenleştirilmek, tek tipleştirilmek üzere çok fazla mesele olan konu vardı. E, ama onun haricinde e, cinsellik anlamında çok fazla e, şiddete maruz kaldığını gördük kadınların. Cinsellikleriyle ilgili e, büyük ayrımcılıklara neden oldukları. Mesela böyle çok dehşet yazılar hatırlıyorum. İşte vajinismusla ilgili bir yazı hatırlıyorum örneğin. Orada Müslüman psikologların onlara hani söylediği şeyler, yani siz sonuçta eşinize itaat etmek durumundasınız diyerek zaten ortada olan bir psikolojik sorun daha da kötüleştirdikleri.
Destek.
Ya da işte mesela akademisyen kadın olmak isteyen biri, işte sen zaten çocuk yapacaksın diyen ve bunların aktörleri tabii ki farklı toplumsal gruplarda da var ama e, Müslüman kadınlar açısından Müslüman erkeklerden bunları duymak ve bu ayrımcılıklara şahit olmak bir nebze dinin de bir parçasıymış gibi algılanmasına neden oluyor. Biz bunların erkeklik olduğunu deşifre edebilmiş olduk o vesileyle. Aslında oradaki şiddetin kaynağı, onlar dini araçsallaştırdılar belki ama bizim inandığımız Allah'ı kullanarak kendi erkekliklerini bizim üzerimize bir.
Burada ne gibi argümanlar oluşturdunuz? Yani buna mücadele ederken?
Zaman içerisinde aslında Müslüman feminizmle tanışmanın vesilesi oldu buradaki tartışmalar. Dünyadaki meselelere, dünyada bu konuyla ilgili düşünen kadınlara ulaşma şansı oldu ve oralarda da şunu gördük, yani Allah'ın adaletinin bütün yaratılanlar için geçerli olduğu ve kadın erkek diye bir ayrımı Allah'ın yapmadığı, böyle bir adaletin böyle bir şey yapamayacağı şeyle, argümanıyla temel olarak hareket ettik.
Evet.
Ve oralarda sürekli erkek erkeğin gücüne kullanılan dinin aslında gerçek olan, işte hep bu gerçek İslam budur vesaire denen şeyin aslında o olmayacağını, sadece onun gerçekliği oluşturmayacağını söylemeye çalıştığımız, kendi gerçekliğimizi anlatmaya çalıştığımız bir yol çizmeye başladık aslında. İşte Amina Wadud'la karşılaştık. İnanılmaz bir kadın gerçekten. Lady İmam diye Instagram'da da hesabı var.
Hı.
Ben yani onun yazdıkları gender cihat diyor zaten, toplumsal cinsiyet cihatı diye bahsediyor yapmaya çalıştığı şeyden. Yani onunla tanışmak, onun mesela e, ataerkiyi ve patriarkayı şirk olarak tanımlamasını görmek, bunlar hep çok güçlendirici şeylerdi.
Çünkü biz de öyle zannediyorduk, yani dinin öyle bir şey olduğunu zannediyorduk. Ama gerçekten Allah'a yaklaştık. Yani erkekliği meselenin içinden çekince, erkeğin şiddetini meselenin içinden çekince Allah'la olan ilişkimiz farklılaştı ve çok benzer tecrübelerden geçiyoruz bizim gruptaki kadınlar.
Öğrendikçe değil mi? Peki bu hani bu kadına şiddete karşı Müslüman kadınların inisiyatifini kurdunuz. Oradaki o çalışmalar bunlara yönelik olarak mı? İslami feminizmle tanıştıktan sonra mı çıktı?
Önceydi aslında. Ee, orada çok naif bir şey vardı. Hatta kadın bir kadın inisiyatifi olarak kurulmadı mesela Kadına Şiddete Karşı Müslümanlar İnisiyatifi. Daha çok kadına yönelik şiddete Müslümanların söz, ses, söz üretmesi, ses çıkarması ile ilgili bir niyeti vardı. Ama erkek arkadaşlarımız bize eşlik etmediler. Yani bunun bir kadın meselesi olduğunu e, düşündüklerini anlıyoruz oradan. O yüzden de bir yerden sonra aslında zaman içerisinde bizim feminizmle buluşmamızı hızlandıran da bir şey oldu bu. Çünkü gerçekten kadına yönelik şiddetin bir kadınların uğraşması gereken bir meseleymiş gibi algılandığını öğrenmiş olduk.
Meselesiymiş o.
Yani biz kendimize mesela o dönem o yapıların hiçbiri, Reçel de öyle, kendine feminist diyen yapılar değildi.
Evet.
Ama zaman içerisinde çok fazla kadının feminizme yaklaşmasına vesile oldu tabii ki. Çünkü gerçekten erkeklerin ne kadar yok olduklarını bu alanda görmüş olduk. Ve bir yandan da erkekliği keşfetmiş olduk. Kadına şiddete karşı Müslümanlar İnisiyatifi mesela sığınaklarla ilgili.
En çok yaşadığınız zorluklar neydi yani orada?
Ee, Ee, orada bizim genel anlamda tabii daha kişisel olanı konuşma seviyesine gelememiştik. Ee, kişisel olanın politik olduğu gündemine daha gelememiştik. Reçel bizi oraya getirdi ama oralarda mesela sığınaklarla ilgili Fatih'te bir masa açmıştık. Mesela benim için çok önemli bir tecrübeydi. Ya da bir cuma hutbesi e, mesela kaleme almıştık. O cuma hutbesini Üsküdar'da cami çıkışında dağıtmıştık erkeklere. Böyle şeyler yapmaya çalışıyorduk. Aslında şiddetin ne kadar İslam dışı bir şey olduğunu anlatmaya çalıştığımız içerikler üretmeye çalışıyorduk. Bir de tabii birbirimize de iyi gelmeye çalışıyorduk. Ama en zorlandığımız şey tabii ki bu erkeklere şiddetin ne kadar Müslümanca olmayan bir şey olduğunu anlatmak kısmında olduğunu. Yani aslında çok doğalmış gibi duyuluyor ama birçok şeyle meşrulaştırılıyor aslında birçok, birçok dini söylemle. Ee, ve yani Fatih'te, Üsküdar'da aslında kadın kadın meselesinin, kadın mücadelesinin çok da ulaşamadığı alanlarda yeni bir alan açmaya başladığımızı fark ettik aslında.
Bir de hani camide kadınlara alan açılsın diye de şeyiniz vardı, eyleminiz vardı. Onlara da katılmıştın. Hani bu kadınlara camilerde alan açılsa ki hala açılmıyor. Onun şahidiz yani cuma günleri namaz kılmak bile bize çok uzak. Bekliyoruz yani onlar çıksın ondan sonra. Bu olsaydı acaba kadınlar camilerde daha görünür olsaydı bu şiddetin önüne bir nebze olsun geçilebilir miydi? İki tarafa vaaz verilecekti diye düşünüyorum.
Şiddet,
Yani ne dersin?
yani bir kere vaazın kendisi o kadar eril ve şiddet dolu ki e, biz yakın zamanda e, tekrar gündeme geldi malum e, vaazlar ve oradaki vaazlara cevap üretmeye çalışıyoruz. Cuma hutbelerine Havle Kadın Derneği'nde her hafta bir yazı yazıyoruz orada gördüğümüz şeye. E, üretilen dil o kadar erkek ve o kadar şiddet dolu ki aslında. E, çok böyle güya barış diyor ama mesela kimin barışı? İşte güya işte eşitlik diyor ama kimin eşitliği?
Eşit.
Yani hep bir erkeklerin eşitliği, erkeklerin kardeşliği üzerine kurulduğu bir dil var. O yüzden de sanırım e, yapının kendisinin daha radikal değişimlere ihtiyacı var. Kadının görünürlüğünün artması belki, ben şeyi anlayamıyorum gerçekten. Bu hutbeleri dinleyen e, erkek arkadaşlarımız, bizim de davadaşlarımız nasıl o hutbelere tahammül ederek orada oturmaya devam edebiliyorlar? Belki biz orada olsaydık karşı çıkardık. Yani ben hani neden kadınlar yapıyor bunların hepsini gerçekten bilmiyorum ama muhtemelen biz karşı çıkarak en azından bir e, hareket başlatmış olurduk.
Normal.
Ben çünkü birkaç imamla kavga ettiğimi biliyorum yani. Hani Beşiktaş'ta mesela bir kere kendi kendime namazımı kılıp Kur'an okumaya çalıştığım bir yerde birdenbire kadın karşıtı söylemlerle vaaz vermeye başlayan bir imamla bağırarak camiden çıktığımı hatırlıyorum mesela. Ama erkekler bunu mesela haftada bir maruz kalıyorlar, sıklıkla maruz kalıyorlar ama öyle bir yüzleşme yaşamıyorlar.
Sorun etmiyorlar yani.
Belki işte kadınların görünürlüğü öyle bir şeye vesile olurdu ama neden bu erkeklerde de olmuyor kısmı bence daha önemli bir tartışma gerçekten.
Havle Derneği'ni kurmuştunuz bir grup feminist kadın arkadaşlarla birlikte. Yani şiddet o kadar olağanlaştı ki bu artık hani fiziksel şiddet, ekonomik şiddet, sosyal medyadaki linçler, orada dijital şiddet. Ya buna karşı hani Havle'nin bir şeyi var mı, çalışması var mı? Veya burada en çok yaşadığınız zorluklar neler?
iki bin on sekizden beri Havle faaliyetlerine devam ediyor. O zamandan beri tabii her türlü şiddetin tecrübesinin de hali de tavrı da çok değişti. Gittikçe yoğunlaşan ve şiddetin her gün daha da meşrulaştığı bir alanda çalışma yapıyoruz.
Evet.
Ya biz doğrudan tabii bir kapsamımız yok ne yazık ki. Yani doğrudan başvuru aldığımız, o başvurulara cevap verebildiğimiz bir kapasitemiz yok. Ama çok fazla tabii ki kadının, özellikle mesela başını açmaya çalışan kadınların ailelerinden uğradığı şiddet vakalarıyla çok fazla uğraşmak durumunda kaldık. Çünkü bu kadınlar diğer mekanizmalara ulaşmakta çekingen davranırlarken Havle'yi bir muhatap olarak gördüler. Onları doğru yerlere yönlendirmeye çalıştık. Ya da ailesinden bir şekilde kopmaya çalışan, işte İstanbul'da eğitim almaya çalışan kadınlara destek olmaya çalıştık. Bazen dernek ofisimizi açtık, belirli bir süre orada konaklamalarını sağladık vesaire. Gerçekten her gün aslında şiddetin, özellikle fiziksel şiddet boyutunda ailelerin kızlarına uyguladığı kısımlarda özellikle çok fazla maruz kaldığımız, çok fazla yönetmeye çalıştığımız şey oldu. Ama onun haricinde de zaten her gün bizim, hani ben yakın zamanda buna dair de biraz yazıp çizmeye çalışıyorum. Din temelli şiddete maruz kalıyoruz aslında.
Yani dinin araç gösterildiği ve kadına yönelik ayrımcı sözün üretildiği şeylerin her geçen gün daha fazla tecrübe edildiği bir noktadayız. Bu bir psikolojik şiddet şekli de olabiliyor, bir ekonomik şiddet şekli de olabiliyor. İşte daha az maaş almanın meşrulaştırılmasına da vesile olabiliyor.
Evet.
Evde harçlık verilmemesinin meşrulaştırılmasının da bir sebebi olabiliyor. Okula gönderilmemesinin meşrulaştırılmasının bir sebebi de olabiliyor. Ya da erken yaşta evlendirilmesinin de bir sebebi olarak gösterilebiliyor. E, ve bunu din adına devletin de çok fazla yerde bu anlamda şiddet şeklinde normalleştirdiğini görüyoruz.
Normalleşti.
O yüzden de e, gerçekten de her gün artık dine dair bir e, meşru olduğu iddia edilen bir kaynakla şiddetin daha normalleştirilmeye çalışıldığı bir yerde faaliyet göstermeye çalışıyoruz ve bunun meşru olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Dinin böyle bir şey olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Dünyada da örnekleri işte IŞİD, Afganistan örneği vesaire, yani bunları da biliyoruz çünkü bunları da deneyimliyoruz.
Taliban, evet.
Yani kız çocukların okula gönderilmemesi de bir şiddet çünkü Afganistan'da. Kadınların dışarı çıkmasına engel olunması da bir şiddet.
altı yaşında evlendirilmesi zaten vahşet.
Yani bu, bu özellikle bunların bir de din adına yapılması bizim için zaten çok e, korkunç bir şey ve biz de buna dair özellikle söz üretmeye çalışıyoruz ve dinin böyle bir şey olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Allah'ın böyle bir şeyi e, erkeklere bir hak gör, göremeyeceğini anlatmaya çalışıyoruz. Böyle bir pozisyondan yapıyoruz bence zaten bütün üretimlerimizi. Şiddet konusunda bir araştırma da yapmıştık spesifik olarak. Müslüman kadınlara özellikle sormuştuk soruları.
Evet.
E, oradaki kadınların e, bize gördüğümüz haliyle aslında dinle ilişkilendirmiyorlardı tecrübe ettikleri şiddeti. E, böyle aslında bir şekilde kaçınıyorlardı. Erkekler her ne kadar bazı alanları böyle kullanmış olsa da, dini araçsallaştırmış olsa da kadınlar maruz kaldıkları şiddetin dinden ya da dini meselelerden kaynaklanmadığını, onların erkeklikleriyle ilgili olduğunu açıkça ifade edebiliyorlardı örneğin. Ama tabii biraz da orada şey bir problem var, bir süredir konuşabileceğimiz, psikolojikleştirildi hep şiddet. Yani onun da çocuklukta travmaları vardı, o da çok işte zor zamanlar geçirdi vesaire.
Hmm. Neden?
Yani biz biraz onu görmüştük o araştırmadan. Yani Müslüman kadın tecrübesi nerede ayrışıyor? Şeyde ayrışıyor. İyileşme süreçlerinde ve hayatta kalma süreçlerinde bir dine inanmak kadınların hayatta kalmasını çok daha kolay hale getiriyor.
Sığınak.
E, bu çok önemli bir şey aslında gerçekten kadınların bu manevi meselelere olan e, yakınlığının şiddetten sonra hayatta kalmayı kolaylaştırması meselesi. Ama şiddetin nedenlerini görme noktasında da özellikle şu son dönemin psikolojikleştirmesinin ne kadar büyük tehlike olduğunu da görmüştük. Yani aynı ailede, aynı şiddet ortamında büyüyen bir erkek ve bir kadın, bir erkek şiddet uygularken kadın uygulamıyorsa orada sadece çocukluk travmalarının bir neden olamayacağını konuşmamız gerekir e, sanırım bu kadınlarla diye konuştuk aslında kendi aramızda da. O yüzden de biraz erkekliği deşifre etmeye çalışıyoruz. Türkiye'de ve dünyada yer, yer etmiş.
Aslında bu İstanbul Sözleşmesi kadınlara sığınak gibi geldi. Bir güvenceydi o dönem.
İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması, sen de çok yoğun olarak sahada çalışıyorsun. Bunun kaldırılması yani hukuki anlamda aktivistler için ne gibi zorluklar getiriyor yani?
Yani İstanbul Sözleşmesi'nin kendisi aslında bu süreçten önce çok bilinen bir sözleşme değildi. Bence orada kendi öz eleştirimizi bir vermemiz gerekiyor.
Çok sahiplenmedik.
Yani kadınların çok bildiği, detaylı bir şekilde takip ettiği bir şey değildi. Ama şunu biliyoruz ki özellikle bu alanda çalışan, kollukla eğitimler düzenleyen, işte altmış iki seksen dördün ve İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için farklı faaliyetler yürüten kadın örgütleri için inanılmaz bir garanti alanıydı. Özellikle hizmet veren, yani bir şiddet vakası geldiğinde onu yönlendiren kurumlar için, ya kolluğa şeyi söylediğinizde ben İstanbul Sözleşmesi ve altmış iki seksen dört dolayısıyla buradayım, o yüzden bunu uygulayacaksın dediğinizde duraksıyorlardı polis. Ben de kendi tecrübemde bunu gördüm. Ama artık İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması inanılmaz bir rahatlamaya vesile oldu.
Sebebiyet verdi.
Yani böyle bir şeyin e, uygulanmasını aslında önüne e, yani altmış iki seksen dördü de yanına katmaya çalıştı malum ilk İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasından sonra o da konu edilmeye başlamıştı. Onunla ilgili adım atamadılar belki ama zaten artık yasalara çok bir ihtiyaç yok. Yasaların varlığına ya da yokluğuna. Zaten uygulamayı güçsüzleştirerek anlamını yitirmesine vesile olabiliyorlar ne yazık ki. Yani kolluk şu an birçok farklı kadın örgütünden dinliyorum. E, Kolluk uygulamıyor altmış iki seksen dördü de. İstanbul Sözleşmesi konusu zaten rafa kaldırılmış durumda. Böyle bir şey olmadığına dair hemen bilgi yaygınlaştı. İstanbul Sözleşmesi'nin varlığı konusunda bilgi bu kadar hızlı yaygınlaşmamıştı yani. E, ve gerçekten çok bizim e, zorlandığımız bir şeye doğru dönüştürdü. E, özellikle ilk e, şiddete var, maruz kaldıktan sonra ilk ulaşılan yerin kolluk olması ve kolluğun bu konudaki muamelesini Ee, inanılmaz derecede olumsuz bir yöne doğru savruldu aslında.
Sen bulunduğun sahada yani arada şey de yapıyorsun, belgesel müziği, film müziği yapıyorsun. Bu kadına şiddete uğramış kadınlar için yani nasıl yönlendiriyorsun kendini? Burada nasıl bir mesaj veriyorsun?
Kadına yönelik şiddetle ilgili aslında bence mesele bu konunun ne kadar radikal bir mesele olduğunu hatırlamaktan geçiyor. Yani şiddet böyle erkekleri eğitince, erkeklerin psikolojik meselelerini çözünce ortadan kalkabilecek bir şey değil. Eşitsizlik olduğu her yerde şiddet vardır her şekilde. Bunu anlatmaya ve hatırlatmaya çalışıyorum şiddet konusunda herhangi bir şekilde çalışma yaptığımda. Bu sene Mor Çatı'nın da benzer bir şey vardı. Yani aslında şiddetin kaynağı eşitsizliğin kendisi. Artık eşitlik demekten de, yani toplumsal cinsiyet eşitliği deme, dememizin bile zorlu hale geldiği bir zamandan geçiyoruz. Öyle bir noktada eşitlikten konuşamadığımız her yerde şiddeti zaten önlemek söz konusu olamaz. O yüzden de eşitliği tekrar hatırlatabileceğimiz, eşitlikle ilgili tekrar konuşabileceğimiz zeminlere ihtiyacımız var. Ben de bütün çalışmalarımda olabildiğince bu eşitliğin nasıl mümkün olabileceğini, eşitlikten ne anladığımızı, toplumsal barıştan ne anladığımızı anlatmaya çalışıyorum. Benim pozisyonum biraz orada oluyor. Çünkü Şiddet hikayeleri, özellikle biz erken yaşta evlilikle çalışmıştık bir dönem. Hani çok böyle ajite e, hikayeler ya da bir üzüntü bombardımanıyla olabilecek ve aşılabilecek bir şey değil. Ne kadar da korkunç şeyler yaşanıyor diye aşılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi güçlü, güçlenme hikayelerini, kadınların kendilerini bundan sonra o hayatta nasıl tuttuklarını anlatabilecekleri ve buradaki temel kaynaklarını, yani bu erkeklere bu şiddeti uygulatan kaynakların nasıl ortadan kaldırılabileceğine dair kafa yormayı daha çok önemsiyorum aslında.
İyi de yapıyorsun. Ya aslında bu şimdi akşam haberlere haberin var mı bilmiyorum. Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Gülşen Orhan e, Cizre'de Mele Cizre Sempozyumu, orada onun kasidelerinden birini okudu. İnanılmaz bir lince uğradı. Yani hani orada Mele Cizre'nin sempozyumunda bir kaside okumak, yani hani farklı bir konumda olsa bile o kadını lince uğrattı. Diğer taraftan Medeniyetler Korosu var Antalya'da, iki yüz kişilik, yıllardır ola gelen bir şey. Orada yani hani o içeriğini falan benim işim değil ama orada bir başörtülü kadın kısa bir sürede olsa hemen bir şey oldu, yani bir hedefe kondu. Onun için şey fark etmiyor yani hani senin inancın, dinin, ki kaldı ki Medeniyetler Korosu farklı dillerden, dinlerden çok kimlikli bir yapı. Hani yeni kurulan bir şey de değil, koro da değil. Yani hiç arkasını, altyapısını incelemeden çok rahat insanlar lince koyabiliyorlar. Onun için yani hani güçlü konumda olsan da fark etmiyor bir noktaya geldiğinde. Orada da hedef oluyorsun, diğer yerde de hedef oluyorsun. Bunu önlemenin yolu nedir? Hani bu mesela sen çocuğuna hani bu nasıl bir şiddetsiz toplumu öneriyorsun? Nasıl bir şiddetsiz toplumu anlatıyorsun? Yani bu biraz da sanırım hani kadınların, sadece kadınların değil ama ağırlıklı olarak sanırım gene bunu biz düzelteceğiz. Yani bunun için ne yapıyorsun bireysel olarak? Nasıl bir çalışma yürütüyorsun kendi evladına karşı? Hani
Yani çok zor bir konu bence bir kere. E, çünkü e, her şey şu an bilincin parçası olabiliyor. Kadın olmanızın kendisi zaten herhangi bir şekilde bir harekete geçtiğiniz ya da bir şey yaptığınızda bilincin e, konusu olabiliyor. Kendi adıma da artık sayamadığım sayıda linçe uğramış biri olarak. Yani buralarda aslında sanırım sosyal medyadaki bu birdenbire alevlenen şeyin bir parçası hemen olmamak, bilgiye gerçekten ulaşabilmek üzerine daha çok konuşuyoruz biz oğlumla açıkçası.
Evet.
Ya çünkü onun da mesela takip ettiği çok fazla YouTube kanalı var. Bir sürü YouTuber var böyle siyaset konuşan vesaire. Ve böyle o kadar bilerek analizler yapıyorlar ki dün akşam da öyle bir şey vardı yine. Ee, sanırım o ilahiden de bahseden bir analizdi mesela. Böyle inanılmaz inanarak dinlediğini fark ediyorum birçok şeyi. Hepimiz de öyle yapıyoruz aslında. Hani bu e, dezenformasyon denen şeyin hayatımıza ne kadar şey götürdüğünü de görüyorum bu konuyla ilgili. E, gerçekten ne olmuş? Gerçekten Öyle bir şey olduğunda ben ne yaparım diye düşünmek. Yani başka insanların söylediği şeyleri hemen üstüne almamak. Yoksa çünkü hani bir şeyin ayrımcı olup olmaması meselesini çok fazla kafa yoruyoruz yani. Çünkü o da birçok dışarıdan olan kötülüğü eve getiriyor yani bir mesele olarak. Çünkü o da çok fazla sosyal medyaya ve internete maruz kalıyor. Hani oralarda sürekli niye böyle düşündüğünü, bu düşüncesine kaynaklık eden şeyin ne olduğunu, bunu nereden öğrendiğini falan sorgulayarak çözebiliyorum açıkçası. Çünkü kendisi bakabilse, kendi merceğiyle bakabilse onu söylemeyecek zaten aslında böyle bir şeye.
Aynen.
Göçmenlik meselesiyle ilgili mesela konuşmuştuk. Benim için çok enteresan bir tecrübeydi bana çünkü ben Balkan göçmeniyim ve göçmenler kötü ya, hani göçmenler ülkeden gitmesi gereken insanlar. Siz niye geri gitmediniz dedi mesela bana. Ve ben şey dediğimi hatırlıyorum. Burası benim memleketim çünkü. Yani benim yıllardır bütün ailem burada yaşıyor. Bu insanlar da burada yaşıyor yıllardır. Onların da memleketi burası. O yüzden onlar da gitmiyorlar. Biz de gitmedik zamanında deme şansım oldu. Çocukların o dürüst sorularını belki tekrar kendimize de aşılamamız <laughs> gerekiyor. Yani o kadar dürüstçe sormasa ben de o kadar dürüstçe cevap vermeyeceğim. Artık soru sormuyoruz çünkü ne yazık ki edindiğimiz bilgilerle ilgili.
Maalesef.
Biraz bu soru sorabilmeyi sanırım motive etmeye çalışıyorum.
Rümeysa, son günlerde bir şey var, demokratikleşme çabaları var. <laughs> Yani kadınların da en temel kimliklerini baz alarak söylemiyorum. Yani toplumun rahatlaması için bu çözüm süreci için kadınlar ne yapmalı? Yani bize düşen ne olmalı? Bireysel olarak yanı başımızdakine neler yapmalıyız yani? Çünkü her gün giderek artan bir şiddetle karşı karşıyayız her anlamda. Bu bir fırsat hepimiz için. Ne yapmalıyız? Buradan hani bir mesaj vermem mümkün mü?
Geçen hafta Hakkari'deydim ve benim için çok güzel bir hatırlama oldu. Çünkü bu mesele de çok erkeklerin sahiplendiği bir şeye dönüştü ne yazık ki. Son çözüm sürecinde ben kendi yalpalamamı anladım Hakkari'ye gittiğimde. Çünkü aslında barış çok gerçek bir şey. Barış çok isteyeceğimiz bir şey. Barış kadınların öldürülmediği bir yer mesela. Barış erkekliğin kendine alan tanımadığı, dinin araçsallaştırılmadığı bir yer benim için barış. Ve bu barış tahayyülünün yeteri kadar seslendirmediğimi fark ettim. Çünkü birileri, bir erkekler gidecek bir masanın etrafında oturacaklar, imza atacaklar ve bitecek gibi kurgulanıyor şu an süreç. Ve buna teslim etmememiz gerektiğini düşünüyorum barışı. Yani buradaki o işte şeffaf mı değil mi vesaire tartışmalarını bir kenara bırakıp oradaki siyaset aklının yapacağı şeyleri onlara bırakıp kendi barış hayalimizi tekrar tekrar konuşmanın ne kadar değerli olduğunu düşündüm açıkçası geçen hafta. Ve bunu ne kadar az yaptığımı fark ettim son dönemde ve ne kadar erkeklere teslim ettiğimi fark ettim. Yani o erkek dili çok dominant bir dil aslında ve barıştan anladığı şey gerçekten bir imza olabilir yani. Ama barış sadece bu imzadan ibaret değil. Barış sadece sözlerden ibaret değil. Barış bir yaşam ve yaşa, o yaşamın içinde şiddet yok. O yaşamın içerisinde zalimler bu kadar kendilerine alan tanıyamıyorlar. O yüzden de böyle bir barış hayali için kadınların zaten hayata hayatı devam ettirme konusunda kendilerine yüklenen rolden ötürü barışın en büyük paydaşılar. Hayat çünkü ancak o zaman daha rahat akabilecek bizim açımızdan da. O yüzden de e, umarım bizim kendi barış tahayyüllerimizi daha özgürce ve daha sıklıkla konuştuğumuz bir sürece doğru evrilir. Hani böyle olunca o demokratikleşme talepleri de, barışa dair tahayyüllerin yaygınlaşması da ve bu meselenin toplumsallaşması da bu süreçte en eksik olan konu vesile olabilir.
Evet, evet.
O yüzden de bence kadınların yine neden sadece kadınlar yapar bilmiyorum ama genel muhtemelen kadınların yapacağı şey barış sözünü.
E, kan davasını da kadınlar bitiriyor ya.
Evet, gerçekten de ne, bu kadar neden bizim üstümüzde yük bunu bilmiyorum.
<laughs>
O yüzden buna dair bir şeyim yok yani. Bunu olumlamak ya da devam ettirmek gibi bir niyetim yok ama madem bize yüklendi bu yük, o yükten de barışı çıkaracak, barış sözünü üretecek yine kadınlar bence de.
Çünkü sadece erkeklere bırakılırsa bu iş olmayacak. Kadınların sahiplenmesi lazım. Rümeysa, katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, doyurucu bir program oldu. Hemhal kadın olarak lütfen kadına şiddete karşı sessiz kalmayın. Sessiz kalmak bir anlamda onay vermektir.